Çok kıymetli Atakumlular, bildiğiniz üzere beş Nisan Cuma günü mazbatamızı sessizce aldık. Seçim kampanya sürecinde siz kıymetli hemşerilerime verdiğim sözlerin sorumluluğu ile hemen çalışmaya başladık. Bu sebeple bayram tatilini de belediyede çalışarak geçirdik. Erken kalkan erken yol alır düsturu ile yapacak çok işimiz olduğundan kolları hemen sıvadık. Belediyemizin sorunları ve çözümleri noktasında çalışmalarımız hız kesmeden devam edecek. Kısa bir sürede değişimi Atakum'da yaşayan herkes fark edecek. Kıymetli hemşerilerim, belediyemiz personeline dört aydır maaş ödeyemediğini düşünürsek oldukça tasarruf etmemiz, israfın önüne geçmemiz gerekiyor. Tüm belediye çalışan arkadaşlarımıza buradan kısa bir sürede maaşlarının ödeneceğinin sözünü vermek istiyorum.